Siz de kendi uçaklarınızı yapıp ivme sensörü sayesinde simülasyonda nasıl hareket ettiğini görmeye hazır mısınız? Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda ivme ve gyro sensör kartını ve processing programını kullanarak 3 boyutlu simülasyon olan TeaPot uygulamasını yapacağız. mpu6050 gyro ve ivme sensör kartı, hava araçları, akıllı saat uygulamaları, denge robotları gibi birçok robot projesinde sıkça tercih edilen 3 eksenli ivme, 3 eksenli gyro bulunduran toplamda 6 eksenli bir IMU kartıdır. Kart üzerinde bulunan voltaj regülatörü sayesinde 3 ila 5 volt arasında bir gerilimle çalışmakta. 3 gyro, 3 ivme olmak üzere 6 çıkış veren kartımız I2C protokolünü kullanmakta. Biz bugün projemizde Arduino Nano kullanacağız. Arduino Nano ve Arduino Uno için I2C protokolünü kullanabileceğiniz pinler A4 ve A5 pinleri. Biz de bugün projemizde A4 ve A5 pinlerini kullanacağız. Biz bugünkü yaptığımız projemizde mpu6050 sensör kartı üzerinden okuduğumuz değerleri, yani o hareketleri processing programı üzerinde de aynı simülasyonda nasıl eğip kaldırırsak ya da nasıl hareket ettirirsek aynı hareketleri de processing programı üzerinde görüyor olacağız. Processing programı veri görselleştirmede, simülasyon uygulamalarında çok sıkça tercih edilen keyifli ve bir o kadar da eğlenceli bir geliştirme platformu aslında. İsterseniz şimdi bir devremizi kuralım. Ben Arduino Nano kullanacağım bu devremde ve mpu6050 sensör kartımı kullanacağım. İsterseniz önce bir devremizi kuralım. Daha sonra da programlama kısmına geçeriz beraber. Öncelikle projemizin bağlantılarından bir bahsedeyim. Daha sonra da hızlı bir şekilde bağlantıları gerçekleştireyim. Ben bugün 8 tane, üzerinde 8 tane bulunan pinden sadece 5 tanesini kullanacağım. VCC'yi Arduino'mun 5 voltuna bağlayacağım. GND'yi Arduino'mun toprağına bağlayacağım. SCL'yi Arduino'mun A5 pinine bağlayacağım. SDA'yı Arduino'mun A4 pinine bağlayacağım ve en sonunda INT pinimizi de Arduino'muz üzerindeki dijital 2 pinine bağlayacağım. İsterseniz hızlı bir şekilde birleştireyim.
Bağlantılarımı hızlı bir şekilde gerçekleştirdim. Şimdi processing uygulaması üzerinden bir simülasyon göreceğiz birazdan. O simülasyonda da bir uçak bulunacak. Uçak gibi bir şey daha doğrusu. Biz de ivme sensörümüzü bu uçağımızın üstüne koyalım ve bunu hareket ettirdiğimizde oradaki şey de bunun gibi hareket etsin istedik. Yani biraz güzel görünsün istedik. O yüzden bir uçak baskısı aldı Selçuk, ofisten Selçuk arkadaşımız bizim için. Buradan Selçuk'a da baskı için tekrar çok çok teşekkür ediyoruz. Çok da güzel bir baskımız oldu. Kağıt uçağımız oldu. Çünkü processing programındaki uçak da birazcık böyle basit bir uçaktı. Ben de kağıt bir uçak istemiştim. İsterseniz şimdi kodlama kısmına geçelim. Şimdi karşımızda hem processing programını görüyoruz hem de Arduino IDE'yi görüyoruz. Eğer bilgisayarınızda Arduino IDE yoksa ve processing programı da yoksa Robolink Akademi'deki linklerden bunları indirebilirsiniz. Yine ben Robolink Akademi'ye şu an kuracağımız tüm kütüphaneleri bırakıyor olacağım. Aynı şekilde bu projede kullandığımız kodları ve değişiklikleri de Robolink Akademi'ye yazı olarak yazıyor olacağım. Oradan siz de ulaşabilirsiniz bu hem kütüphanelere hem de processing programına. İsterseniz şimdi yapmamız gereken işlemlerden biraz bahsedelim. Çünkü kod kısmından önce iki tane kütüphane kurmamız gerekiyor Arduino IDE'mize. Processing için de iki tane kütüphane kurmamız gerekiyor aynı şekilde. Buradan taslak kısmına geliyoruz ve library ekle diyoruz. Daha sonra da bir zip kitaplığı ekle diyoruz. Ben dediğim gibi bu kütüphaneleri zip dosyası olarak Robolink Akademi'ye bıraktım. Aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Şuradan ben şu dosyayı açayım. Bu dosyanın içindeki kütüphaneleri buradan ekle diyerek eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir de processing için yapmamız gereken işleme bakalım hızlıca. Bilgisayarınıza processing'i kurduktan sonra indirdiğiniz yerden processing'e girip libraries kısmına geliyoruz yine. Ben size şöyle bir yine kütüphane bırakıyor olacağım aynı şekilde. Şu kütüphanenin içindeki dosyaları buraya kopyalayıp yapıştırmanız gerekiyor. Ben daha önceden projeyi yapım aşamasında kopyalayıp yapıştırmıştım. Bu zip dosyasının içinde bulunan dosyaları kopyalayıp buraya yapıştırmamız gerekiyor. Processing'in libraries kısmına, yani processing programımızın kütüphanelerine bunları kopyalayıp yapıştırmanız gerekiyor. Şimdi ilk ayarları yaptık. İsterseniz yavaş yavaş kod kısmına geçelim. Bakalım kodlama kısmında neler olacak. Evet, kütüphanelerimizi eklediğimiz için buradan dosya örnekler kısmına geldiğimiz zaman şu aşağıda bizim MPU6050'miz için bir örnek uygulamalar geliyor. Biz zaten bugün yapacağımız TeaPot uygulamasında bu örnekler üzerinden yapıyor olacağız. Processing de aynı şekilde olmuş olacak ve bu şekilde bir simülasyon elde etmiş olacağız buradaki örnek sayesinde. İsterseniz şu MPU6050 DMP6 örneğimizi açalım.
Bu kodda değiştirmemiz gereken birkaç satır var. Bunlar gerçekten çok önemli. Diğer türlü bu kodu direkt yüklediğiniz zaman bu simülasyonu, bu projeyi gerçekleştiremiyorsunuz. Buradan kodumuzun 100. satırına gidiyoruz ve 100. satırdaki bu define'ın başına şu şekilde bunu yorum satırına çeviriyoruz. Daha sonra 117. satırımıza geliyoruz. Bunu da yorum satırı olmaktan çıkartıyoruz. IDE tarafında aslında şu an işlerimiz tamam. Arduino IDE'deki işlemlerimizi gerçekleştirdik. Ben bugün Arduino Nano kullanacağım. Kart olarak Arduino Nano'yu seçiyorum buradan. Aynı şekilde işlemcimde Atmega 328B Old Bootloader olarak seçili. Portumu da taktığım zaman seçeceğim. Şimdi isterseniz Arduino'muza kodumuzu yükleyelim. Daha sonrasında processing tarafındaki değişikliklerimizi de yapacağız. Ondan sonra processing'de simülasyonu görebiliyor olacağız. Ben şimdi hızlı bir şekilde Arduino'mu bilgisayarıma bağlayayım. Daha sonrasında da kodu yükleyeyim. Processing aşamasında tekrar görüşelim. Kodu yüklüyorum. Arduino'muza kodumuzu yükledik. Daha sonra Arduino'daki Libraries kısmından MPU6050'ye giriyoruz. Buradan örneklere ilerliyoruz. Biz bu örneğimizi seçmiştik. Buna tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere biz biraz önce bilgisayarımıza Processing'i kurduğumuz için burada bir processing dosyası da çıktı örneklerin içinde. MPU TeaPot uygulamamız da burada. Buna bastığımız zaman Processing'deki kodlarımız açılacak. Evet, şu anda TeaPot uygulamamız açıldı. Şu şekilde bir büyütelim. Buradaki kodumuzda da değişiklikler yapmamız gerekiyor. 71. satırımıza geliyoruz. 71. satırımızı yorum satırına çeviriyoruz. 74. satırımızı yorum satırından çıkartıyoruz. Burada çok önemli bir şey var. Arduino IDE'nize giderek bunu öğrenebilirsiniz. Arduino'nuzun hangi porta bağlı olduğunu. Ben şu an COM3'teyim. Portum 3 numaralıya bağlı. Buradaki port numaramı 3 olarak değiştiriyorum. Artık processing programımız da hazır. Ben şimdi ivme sensörümü uçağımın üstünde bir şekilde oturtayım. Daha sonra processing programımızı çalıştıralım. Hem oradaki simülasyonu görürüz hem de biz burada uçağımızı hareket ettirdiğimizdeki oradaki değişimi beraber gözlemliyor oluruz. Evet, şu şekilde şu an ben elimde tutmayı tercih ettim. Üstüne yerleştirmeyeceğim sensörümü. Çalıştıra basalım. Simülasyonla beraber uçağımızı takip edelim. Biz de simülasyona göre uçağımızı hareket ettirelim hatta. Çalıştıra bastım. Şuraya gelmiş olması lazım. Evet, geldi. Şöyle büyüteyim.
Evet, bakın şu an hareket etmeye başladı. Şöyle, evet, ekranda aynı açıyı yapamıyorum galiba. Ben yukarı kaldırırken o aşağı iniyor. Sanırım sensörümü ters tutuyorum ama şu şekilde şöyle döndürüp. Aa, çok keyifli. Şöyle. <laughs> Bayağı aslında eğlenceli. Ben de sensörümü şöyle yan tutayım bakalım. Evet, uçağı şekilden şekile sokup. Şu an aslında amacım birazcık işi oyuna çevirdim. Şunun tam mavi noktasının bana bakmasını sağlamaya çalışacağım. Aa, kolum. Başardım. Evet. Aa, evet. Uçak bana bakarken sanırım sensör de aynı şeyi veriyor. Şu an sensörü sabitlemediğim için şekli sürekli değişiyor. Yani yeri yönü değişebiliyor tam bir ayar yapmadığım için. Açıkçası çok keyifli bir uygulama oluyor şu an benim için de. Bir de şöyle deneyeyim bakayım. Bu sefer neresinden algılıyor? Yok. Şöyle ters koyayım bir de bakalım ne olacak. Evet. Şöyle deneyelim. Her şekli deniyorum ben de sizinle beraber. <laughs> Bayağı eğlenceli bir uygulama bence. Uçağımı şöyle son bir kez hareket ettireyim. Evet. Açıkçası ben bugün bu projeyi yaparken inanılmaz eğlendim. Çok keyifli bir projeydi bence. Mutlaka yapmanızı da tavsiye ederim. Çünkü ekrandan izlerken bile bayağı keyif alıyorum ben şu an bundan. Böyle bayağı işte benimle beraber hareket ediyor. Güzel bir şekilde de aslında ivme sensörünü, gyro sensörünün çalışma mantığınızı da anlamanızı sağlayacak olan projelerden biri aslında bu. Siz de eğer kendi uçağınızla, kendi ivme sensörünüzle böyle uygulamalar yaparsanız mutlaka bize Robolink Teknoloji'nin Instagram sayfasından atın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın!